Sitting by your side, sunlight gliding in the night, watching how the tide comes in.
ATV ekranının çok izlenilen yapımı Bir Zamanlar Çukurova'nın başarılı oyuncusu Selin Yeninci bu hafta Dizi TV'de özel sorularımızı yanıtlayarak konuğumuz oldu.
Down in golden hours, and all our dreams feel so real.
Saniye dizinin en sevdiğimiz karakterlerinden. Hepimiz ona bayılıyoruz. Bir de Selin Yeninci'ye soralım. Bakalım o karakterinin hangi yanlarını seviyor?
Vicdanlı olması ve başına gelen sorunları neşeyle çözmeye çalışması.
Git eşyalarını topla. Üzüm kızı da yanına al. Git Muratgil'in huğuna sen yerleşiyorsun. Bundan sonra sen orada yaşayacaksın.
Allah razı olsun hanım kahyam. Tuttuğun altın olsun.
Var mı itirazı olan? Bir başına kalmış hasta gariban bir kadıncağızı küçücük kızıyla o huğlarda oturtmuyorum diyen var mı?
Oyunculuk özveri gerektiren zor bir meslek. Güzel oyuncunun bu konudaki fikirlerini merak ediyoruz.
Evet ama bu zaten en eğlenceli yanı. Bu zorluğu en eğlenceli yanı. Bunu aşınca yaratımın hazzına varıyorsunuz. En güzeli burası.
Dizi çekmek, izlemek kadar kolay değil. Hepimiz biliyoruz.
Çok uzun çalışma saatleri, çok yoğun bir program. Benim için şöyle bir zorluğu var. Daha çok çalışmak isterim. Daha çok anlamak isterim. Bazen vakit nedeniyle yine çalışıyoruz ama ah oluyor. Daha çok çalışmak isterdim. Ama bir hızla yarışıyoruz ve aslında bu benim için pratik oluyor. Ama evet, bütün ekip olarak çok uzun çalışma saatlerimiz var.
Kız olur dedim pembe ördüm. Oğlan olur dedim mavi ördüm. Olmadı, nasip değilmiş. Ah bu kız çok tatlı böyle böyle bal gibi. Böyle kaymak gibi. Ay çok tatlı, dayanamayacağım, bir daha öpeceğim.
Selin Yeninci gezmeyi, keşfetmeyi seven bir oyuncu. Şimdiye kadar gördükleri arasında en beğendiği yeri merak ediyoruz.
Gezmeye bayılıyorum. Hatta tek başıma seyahat etmeye de bayılıyorum. Şimdiye kadar Türkiye'de görmediğim çok az il oldu. Tiyatro yaptığım için sürekli oyunlarımızla turne yaptık. Şimdiye kadar en bayıldığım yerler, ben Türkiye'nin her yerini çok seviyorum. Ama galiba en çok Mardin'i unutamadım. Mardin bayağı iyiydi. Bir de peri bacaları. Yurt dışında da Londra. Londra özlüyorum Londra'yı.
Yoğun bir çalışma temposunda olan Selin Yeninci, bakalım kendine kalan vakitlerde neler yapıyor?
Arada bir vaktim kalırsa kesinlikle film izliyorum. Bazı takip ettiğim diziler var, onları izliyorum. Oyunculukla ilgili kuramsal şeyler okumaya gayret ediyorum. Çok yürüyorum. Spor yapıyorum burada. Örgüye başladım sette. <laughs> Örgü örmeyi öğrendim. Arada işte örgü örüyorum.
Allah'ım nasıl güzel kokuyor. Sıcacık, melek gibi.
Allah sana da göstersin yavrum.
Bakalım güzel yıldız hayatta en çok neye değer veriyor?
Ailem. Aileme çok değer veriyorum. Ve mesleğime çok değer veriyorum.
Selin Yeninci işini çok iyi yapan biri. İyi ki oyuncu olmuş dediğimiz güzel yıldız eğer bu mesleği seçmeseydi acaba ne olurdu?
Sevdiğim işi yapan biri olurdum yine yani. Sevmeden yapabileceğim bir işi tercih etmezdim herhalde. Oyuncu olmasaydım bilmem, galiba yapardım her işi ama çok haz duyduğum bir işi yapmayı tercih ederdim. Ama düşünmedim oyuncu olmazsam ne olurdum diye. Gerek olmadı öyle bir şey hayatımda neyse ki.
Ya adamın on parmağında on kara. Yaşını başını almış, nereden tutsan elinde kalıyor. Sen nasıl razı geldin kardeşini vermeye? O niye buluşalım dedi. Benim aklım hafsalam almıyor. Ya siz hepten çıldırdınız, benim haberim yok. Hele bacım siz niye didişiyorsunuz ya? Allah aşkına ayrılın dayı.
Önüme geçti.
Dayı. Lan kumu. Ya sıraya geçin sıraya.
Ben nasıl unutacağım? Seni o acıyla bir başına bırakmışım, ben nasıl unutacağım?
Kadınlar alışveriş yapmayı sever ama duyduğumuza göre Selin Yeninci'nin alışverişle pek arası yokmuş.
<laughs> Ben kıyafet <laughs> alışverişi yapmaktan çok çekiniyorum çünkü bir şey denemek benim için zulüm. O yüzden de inanın yani anneme bırakıyorum o tür şeyleri. Annemin zevkine çok güvenirim. O yüzden de özellikle çıkıp şunu almalıyım <laughs> dediğim bir şey yok ama galiba şapka seviyorum yani. Şapkalarımı kendim alıyorum.
Peki modayla aranız nasıl?
Modayla aram iyi, iyi hesapları, iyi tasarımcıları ve iyi dergileri takip ediyorum. Bu yıl bunlar varmış, peki diyorum. Uyguluyor muyum? Hayır. Canım çok çekerse, ben de bunu giymek isterim dersem o zaman o yıl <laughs> dahil oluyorum. Hoşlanmazsam sadece beğenmekle ya da bana göre değilmiş demekle kalıyorum. Çok da öyle benim için fanı olduğum bir şey değil.
Take all your worries and throw them Side. 'Cause we've got each other and love on our side.
Bu keyifli röportajı aşk ve sevgi dolu sorularla bitirelim istiyoruz. Hayranlarının merak ettiği bir soruyu soralım. Bakalım güzel yıldızın kalbi dolu mu?
Kalbim her zaman dolu. <laughs> Kalbi boş insan var mı ya? Çok yazık olur.
Peki aşk için neleri göze alırsınız?
Aşk için neleri göze alırım? Bilmem, onu bir şeye göze almam gerektiğinde yanıtlamak isterim. Şimdiye kadar bir şeyi göze almam gerekmedi galiba.
Saniye ile büyük hayran kitlesine sahip olan Selin Yeninci'den onu sevenler için bir de mesaj alalım.
Hayranlarım demek bile bir şey geliyor. Yani izleyicilerimiz, Saniye'yi izleyip seven herkese çok teşekkür ediyorum. Yani bu kadar gördüğünüz için, bu kadar inandığınız için, bu kadar desteklediğiniz için, emeğin karşılığını böyle nazik ve zarif bir şekilde dile getirdiğiniz için ben her seferinde çok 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 mutlu oluyorum. Bir de bana çok inanan seyircilerimize çok teşekkür ederim.
Sitting by your side, sunlight gliding in the night, watching how the tide comes in.